Antalya'nın güzel manzarasında birazdan göklerimizi, semalarımızı süsleyecek olan
Vay canına. Sare, o altındakinden ben de istiyorum.
Çocuk bayramı kutlu olsun. Halacığım.
Aşkım. İyi bayramlar balım.
Sahil güvenlik ekiplerimize şöyle bir alkış alabilir miyiz Antalya? Bugün gökyüzümüzü Türk Yıldızları, denizimizde sahil güvenlik ve emniyet ekibimiz süslüyor.
Giydik,
Hepsine güvenliklerimizi sağladıkları için teşekkür
Türk Yıldızları. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyoruz. Hepinize iyi kutlar.
Geliyor sınırların ötesine nam salan gökyüzünün bakımcıları. Kuş huzurlarınızda milletimizin gökyüzündeki milli takımı onlar Türk Yıldızları. Evet, yıldızlarımız sol tarafınızdalar. Huzurlarınızda A pasaj üzerinde çelik kanatlı kartallar. Evet, yıldızlarımız Antalya semalarında parıldarken sınır boylarımızda, sınırlarımızın da ötesinde silahlı kuvvetlerimiz nöbet bekliyor. Silah arkadaşlarımız tıpkı ataları gibi Türk kanında var olan çalışkanlık azmiyle milletimizin barış ve huzuru için çalışıyor. Gerektiğinde gözünü kırpmadan canını veriyor. Sağ tarafınızdan Delta Kol üzerinde gelecek olan yıldızlarımız bu geçişlerini şehit ve gazilerimize ve de tüm silah arkadaşlarına adıyorlar.
İşte Türk milletinin cesur kartalları. Kahramanlık ne yerde ne de yalnız göktedir. Kahramanlık insana yön veren yürektedir. Yıldızlarımız yüreklerinden gelen güçle birbirlerini takip ederek uçak kol düzenindeler ve şu anda da iğne kol düzenine geçiş yaptılar. İşte yiğitler geliyor bak. Bir elinde zafer meşalesi, diğerinde bayrak. Şehit kanı var bayrağımızın alında. Hilal nasıl da yakışmış yıldıza. Düşünülmez yaşamak bayraksız, Allah Türk'ü koymasın vatansız. Evet, yıldızlarımız akrep kol düzeninden hilal kol düzenine geçiş yaptılar. İşte karşınızda Türk bayrağının hilali. Evet, pasajlarımızı tamamladık. Şimdi uçaklarımız tekrar delta kol düzenindeler.
Güzel görünüyor bayram.
1 metre. Ve bu mesafe sadece göz ve el kontrolüyle muhafaza ediliyor. Ekip işbirliğinin, takım olmanın, bir gibi davranmanın en güzel resmini gökyüzüne adeta kazıyacaklar. Evet, tim liderinin talimatıyla hep birlikte burun kaldırıyorlar. Altı uçak sanki tek uçak gibi, sanki hepsini tek bir el yönetiyormuş gibi Yüce Türk milletinin birliğini temsil ediyorlar. Onlar muhtaç oldukları kudreti damarlarındaki asil kanda bulan yüce Türk ulusunun evlatları.
Huzurlarınızda gece değil, gündüz parlayan yıldızlar. Evet, 4, 5 ve 6 numara ayrıl şimdi. İnsan eliyle şekillenen metalin maharetli ellerde gökyüzüyle dansını. Kahraman Mehmetçiğin gökteki muhafızları, savaşın çevik pençeli kartalları aynı anda ton hareketini yapacaklar. Her şey bir anda olup bitecek. Gözlerinizi onlardan ayırmayın lütfen. Yerinde tonu hazır. Şimdi. Evet, şimdi de yüreklerimiz kanatlarında. 4, 5 ve 6 numaralı sololarımız sol tarafınızdan geliyorlar. Ve heyecanla sololarımızı bekliyoruz. Solo lider terse geçiyor şimdi. Ama yetmiyor. 4 numarada katılıyor ve estetiği bir girdap gibi döndürüyor. Evet, üç uçak birlikte gökyüzünü şu anda delmeye başlıyorlar. Çok kısa bir sürede 3 kilometre yükseğe çıkacaklar. Şimdi de avlarının peşinden giden kartallar gibi dalışa geçtiler. Bükülmez bilekleri ve çelik yürekleriyle sizleri bir kez daha selamlıyorlar.
Yürekse yanmaz. İnanılmaz bir olay için hareket hazır şimdi. Selam şanlı orduya. Selam şanlı bayrağa. Selam istiklal için çarpışana, ölene. Selam toprağa düşüp ölürken de gülene. Selam Başkumandan Mustafa Kemal. Selam. Hareket hazır şimdi. Üçüncü kesişimleri için bir kez daha tam karşınızda olacaklar. Kesişim hazır. Şimdi. Şimdi. Sıkı bir G manevrası ile dönüşlerini yapıyorlar. 700 kilometre hızla birbirlerini takip ederek sağınızdan ve solunuzdan gelecekler. Türk askerinin eşsiz cesaretini göstermek için hızla yaklaşmaya devam ediyorlar. Evet, Antalya, inanılmaz bir kesişim hareketi geliyor. Hazır mısın? O zaman hareket başlıyor. Sol elinden tersi geçiyor şimdi. İşte muazzam bir koordinasyon, muazzam bir cesaret. Yıldızlarımız tıpkı ay ile yıldız gibi, kırmızıyla beyaz gibi, Mustafa'yla Kemal gibi zırhlarımız var.
Yıldızlarımız bugün bana da nefes aldırmıyorlar. Evet, süratini artırarak hızlı bir giriş yapıyor. İstikbal göklerdedir sözüne ithafen yükseldikçe yükseliyor. Son olarak takiben şimdi de dalışa geçiyor. Cesaretin tanımını bizlere gösterircesine süratle yeryüzüne doğru yaklaşmaya başlıyor. Şimdi de bir ok gibi dümdüz uçuşuna geçiyor. Tekrar tırmanışla beraber toplarına devam ediyor. Aranızda başı dönmüyor mu diye soranlar o. Evet, şimdi sol çaprazdan ana paketimiz geliyor. Dikkatle takip ediyoruz. İşte huzurlarınızda, gölge altında al bayrağımızın renkleriyle al bayrağımızı semaya taşıyanlar. Bu güzel bayramı bizlere armağan eden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanları saygı ve minnetle anıyor ve çiziyoruz gökyüzüne. Şehit ve gazilerimiz için, hepiniz için, Antalya için, 23 Nisan için, hepiniz için kocaman kalbimizi. Kesim hazır.
Evet, bu kalp sizler için sevgili çocuklar. Tırmanıştan sonra da hiçbirisi yerini bozmuyor ve büyük bir kararlılıkla şu anda dalışlarına geçiyorlar. Ve patlayan bir volkan gibi hazırlar. Dikkatle takip ediyoruz. Hareket hazır şimdi. Solo lider tersi geçiyor şimdi. Hücumundaki bütün tarih beynine hücum edenler istikbal göklerdedir sözünü unutmuyor ve yükseldikçe yükseliyor. Dünyaya da tersten bakıyor. Şimdi de sizleri selamlamaya geliyor ve dönüşüne başlıyor. Dost düşman görsün bunu. Bir jet tayyaresi işte böyle uçurulur. Son numara terse geçiyor şimdi. Kanadındaki bayrağımızı gururla sallayarak sizleri onurla selamlıyor. Beyaz dumanları gözükmeye başladı. Sıralı tono için hepsi hazır. Yerlerini aldılar. Tam hazır.
Kucağında Leyla var değil mi? Kırmızı eteği var.
1, 2, 3 ve 4. Bir kez daha hazır. Her şey vatan için.
Sıradaki muhteşem hareketimiz için yıldızlarımız son hazırlıklarını yapıyorlar. Süratle yaklaşıyor. Evet, inanılmaz bir buluşma olacak. Dikkatle takip ediyoruz. Evet Antalya, dikkatle takip ediyoruz. Hareket. Hazır. Şimdi. Evet, şimdi hep birlikte yıldızlarımıza bir el sallayalım lütfen. Bayraklarımızı gökyüzüne kaldıralım. Gökyüzüne taşıyalım lütfen. Evet, 5 numara solo lider hareketine devam ediyor. Bizi selamlayacak. Bizler de kendisine el sallayarak karşılık verelim lütfen. Evet, şu anda hepimizi görüyor. Bizler de kendisine el sallayarak karşılık veriyoruz. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Onlar Türk Yıldızları! Gösterilerini tamamlayan Türk Yıldızları inişlerini planlıyor. Sevgili çocuklar, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz. Kendinizin ne kadar önemli ve kıymetli olduğunu bilip ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyor ve bir kez daha 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyoruz. Arz ederim.